Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat videosuyla analiziyle karşınızdayım. Teşkilatta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler Teşkilat dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve en beğendiğiniz karakteri de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Gerçekten benim en beğendiğim karakter Korkut karakteri ve Hamdi karakterinin işbirliği. Umuyoruz ki Hamdi ve Korkut işbirliği devam eder. Önümüzdeki bölümlerde en çok merak edilen olaylardan birisi ise Neslihan ve e, Altay yakınlaşması olacak mı? Tabii ki de arkadaşlar, ben Altay ve Neslihan yakınlaşmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz Söz dizisinde de bu iki karakter bir aradaydı ve aynı partnerlerdi ve tabii ki de burada da aşk yaşayan iki karakteri oynamışlardı. Burada da aynısı yaşanacağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Sizler de Teşkilat dizisi hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.